1 Ocak 2021 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret net 2825 lira 90 kuruş olarak belirlenmiştir.
Vay arkadaş, bir asgari ücrete bir tane Cumhuriyet altın bile gelmiyor. Survivor 2021 herkese hayırlı olsun.
Nerede başladı ya?
Az önce başladı.
Yanlışım var abi. Daha tanıtımı bile yapılmadı.
Acun'un Survivor değil lan. Gerçek Survivor bu.
Gerçek Survivor mı? Kimler var peki?
Biz tabii ki oğlum, kim olacak? Asgari ücretler. Ödül oyunu falan da yok. Gel sana adayları tanıtayım.
Aç kalmamak için bütün mücadelemi vereceğim. Daha önce yapmıştım, yine yapabilirim.
Bu da başka bir asgari ücretli.
Ev kiram yok. İnşaatlarda yatıyorum. Herkes benden korksun.
Favorilerinden biri bu. Kira derdi yokmuş. Ay sonunu getirebilir. Yürü gidelim.
Dur abi, adam daha konuşmadı bile.
Konuşsa bile pek bir şey değişmez.
Niye abi?
Kıraathaneler aylardır kapalı. Bu adam ay sonu bile getiremez. İlk haftadan elenir.
Ben iddialı bir konuşma hazırlamadım. Laf değil, icraat önemli. Bir de beni fazla tutmayın. Sonra paket geç kaldı diye arayıp bir ton şikayet ediyorlar.
Adaylarımız böyle işte. Senin favorin hangisi?
Vallahi abi hepsi geçim sıkıntısı yaşayan insanlar. Belli ki bu seneki yarışma bayağı zorlu geçecek. Benim favorim yok. Allah hepsinin yardımcısı olsun.
Amin.
Tahta saman yabası, kara eşeğin sıpası, sarı kızın elinden düşmez bostan çapası. Sarı kızın elinden düşmez bostan çapası. Tek tek basarlar, gezer tozarlar. Ankaralılar bek yaman oyun oynarlar.